Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şarkı söyleyeceğiz. Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte gazeli var ve yalanlar olmasını söyleyeceğiz. Arkadaşlar sizlere söyleyeyim şimdi. Yalanlar olmasın beklemem fazla kifayet. Ben durursam şeytan durmaz, olmaz hiç adalet. Dünya yerde yaşaracağım hiç inancın yok mu? İnsan dediğim bir çuvalaktan mı ibaret? Direndim, yenildim ama kaybettim diyemem. Eksiklik hayatta değil, zihinlerimiz endişemde. Üzüldüm ama nefret sebep de değil, bu küsemem. Saygına ihtiyacım yok, tüm dostlarım benimle. Aa, aa. Külleri bizi bile gazeri var zalim. Yaka yaka bitiremedin adını halim. Gün doğmadı ama doğar elbet. Bu geceki hikayesi uzun olur halim. Arkadaşlar gazeli var. Buraya kadar da umarım beğenirsiniz. Şimdi de şey söyleyeceğiz arkadaşlar. Neydi? Antidepresanı söyleyeceğiz. Arkadaşlar telefonum şeyden çıkabilir, buradan çıkabilir, yani video yerinden çıkabilir. Yani kusura bakmayın. Neydi arkadaşlar? Antidepresan da neydi? Neydi arkadaşlar? Unuttum ya. Neydi? Antidepresan. Neydi ya? Heh, buldum. 3, 2. Bazen geceleri oturup ağlıyorum. Yorganın içine girip karalar bağlıyorum. En yakın dostum <coughs> şişelerim gibi. Onun da bir sonu var.
Abargı.
Tım deli gibi. Hiç bitmesin istedim. Uğraştım deli gibi. Hala son bir sözüm var. Dinlersin bir dinimi.
Sonra da ikimiz.
Gitme buradan.
Sen olmadan ben asla yaşayamam.
Sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan.
Tam depresan.
Çözemedim valla çok enteresan. Yalvarıyorum. Arkadaşlar bu da benim en küçük kardeşim. Bir tane daha kardeşim var. O da Gökçem. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım like atmayı ve kanalıma unutmayın. Arkadaşlar bu ne ya? Çok az abonemiz var. Hiçbiriniz abone olmuyorsunuz. Sinirlerimi bozdunuz lütfen. Bakın sizleri çok seviyorum. He arkadaşlar bu arada pazartesi sabah saat 10.20'de sizlere tablet dağıtacağım. Tablet dağıtacağım. Arkadaşlar link profilimde Sizlere göstereceğim ve ben Adana'dayım. Adana'nın yani şeyine gelebilirsiniz. Görüşürüz.
Görüşürüz.